Deizm nasıl bir şey? Şimdi Allah var ama cennet cehennem yok, bu mu? Deizmin öyle bir doktrini yok, sana kalmış. İşte benim deizmi zaten direkt eleme sebeplerinden birisi bu. Hani agnostisizmi çok daha mantıklı bir alternatif olarak görüyorum teizme. Çünkü deizmde ne olduğunu asla bilemeyeceğin, kafanda şekillendirdiğin bir tanrıya inanıyorsun. Dünyaya müdahale eder mi etmez mi? İnsanı umursar mı umursamaz mı? Öte dünya var mı yok mu? Ahlak gibi kodları sahiden objektif bir şekilde evrene enjekte etmiş midir yoksa bunlar evrimin artık organları mıdır? Teizmin çözdüğü hemen hemen hiçbir soruyu çözmüyor deizm. William James takdir ettiğim ender psikologlardandır. Der ki kardeşim teizm ile nihilizm arasındaki tüm görüşler fasafisodur. Ya teizm ya nihilizm der yani. Ben kaç yıllardır diyorum ya size ya teizm ya nihilizm diye. Ben bunu yıllar sonra William James'te gördüm. Görünce heh hele şükür biri bunu demiş dedim yani. Yani pragmatik açıdan hiçbir farkı yok deizm ile agnostik olmuşsun şu bu. Ama yine de tabii Allah'a bir bağ kurma açısından daha olumlu bir pozisyon olduğunu söyleyebilirim bir Müslüman olarak. Ya bence sırf deistler de değil abi. Agnostik, ateist bir adam da yeri geldiğinde dua edebilir, etmeli. O bağı hissetmeye çalışabilir. Ne kaybedeceksin ki? Agnostiksin ya da ateistsin. Ya varsan görüyorsun halimi değil mi diye söze başlayarak nasıl içinden geliyorsa bunu ben öğretecek değilim. Dua etmenin, Tanrı'ya dua etmenin bence kaybettireceği hiçbir şey yok bir ateiste ya da agnostike. Ben olsam ederdim yani. Ne kaybedeceksin? Şey mi? Egom incinecek. Ee, bak bu benim hiç anlayamayacağım bir kafadır. Agnostik olduğum dönemde de hani bazı insanlar şey der. Onlar bana avam işi geliyor. Ya Allah varmış da ona tapacakmışız da secde edecekmişiz. Bana o kadar saçma geliyor ki. Ulan Allah varsa tapacağız tabii. Allah. <laughs> Bunu egoya yedirememek benim anlayabileceğim bir kafa değil mesela. Ama böyle saplantılarınız yoksa bence ateist ya da agnostikseniz arada Allah'a dua etmeniz size hiçbir şey kaybettirmez.